Hepinize selam arkadaşlar, nasılsınız? Bugün aklıma bir tane video fikri geldi. Aa, bu arada bana sahte Pera istek gönderdi. Bu üstte yazan 65 75 72 olan sahte hesap arkadaşlar. Bu pet çalıyor herkesten. O yüzden bu kişiye inanmayın. Neyse, videoyu böyle başlamak istemezdim ama maalesef kendisi burada. Hatta hesabını göstereyim. Nerede? Umarım fotoğraf çekmez. Çünkü böyle yapıyorlar. Sonra da insanları kandırıyorlar. Evet, buldum. Evet, bu kişi sahte. Maalesef benim evimin önünde fotoğraf çekilmiş bir de utanmadan. İnsanları bu şekilde kandırıyor. Gördüğünüz gibi karakterini de bana benzetmeye çalışıyor sürekli. Yani lütfen bu kişiye inanmayın. Bu benim hesabım değil. Takas hesabım bu değil zaten. Bakın burada başka bir tane kreatörle de fotoğraf çekilmiş. Neyse, ben bu dünyadan en iyisi gideyim. Maalesef böyle bir başlangıç yapmak istemiyordum ama gördüğünüz gibi böyle yanımıza gelip yani kreatörler fotoğraf çekiliyorlar. Sonra da insanları kandırıyorlar. Siz de lütfen bu kişiye inanmayın. Neyse, asıl konumuza geçelim. Aslında yapmak istediğim buydu. Ben bu hareketi yapacağım ve benimle kalp oluşturan kişilere hediye vereceğim. Tabii ki bunu kendi hesabımla yapmayacağım. Çünkü bu çok kolay olurdu. O yüzden yeni bir hesap açacağım ve oradan devam edeceğim. Evet, şimdi videomuza başlamadan önce beni mağazada desteklemek isterseniz buraya Pera yazıp destekleyebilirsiniz ve destekleyenlere şimdiden çok teşekkür ediyorum. Şimdi hemen videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, yeni hesap açtım ve karakterim hazır. Sizce nasıl? Bence çok iyi oldu. Ve bu hareketi yapmaya hazırım. Bakalım bana kim eşlik edecek? Eşlik eden olacak mı? Yoksa beni aşağılayacaklar mı bilmiyorum arkadaşlar. Hemen takas adasına gitmek istiyorum önce. Aa, burada birkaç kişi var. Burada deneyelim. Burada ben pozumu yapayım. Bakalım bana eşlik eden olacak mı? Bekliyorum. Evet, burada birkaç kişi var ama bana eşlik ederler mi bilmiyorum. Aa, geldi bir kişi eşlik etti. Evet, çok tatlı. Çok teşekkür ediyorum. Bence bu arkadaşımız bir tane hediyeyi hak etti. Ona hemen bir tane hediye vermek istiyorum. Evet, ilk olarak çilek ayıcığı verelim ona.
Evet, şimdi takas adasına gitmek istiyorum. Bakalım orada bana ne tepki verecekler ya da eşlik eden olacak mı? Yine pozumu verdim, bekliyorum. Evet. Bakalım kim eşlik edecek. Bir kişi geldi. Evet, Stay İnci. Çok teşekkür ediyorum İnci'ye. Ay, bozdum pozu. Ona kalp atacağım ve hediyem var diyeceğim. Şimdi arkadaşlar ona hediye verelim. Çünkü bence bir hediyeyi hak etti. Ona bir tane paylaşımcı ayıcık veriyorum. Evet arkadaşlar, bu da çok güzel geçti. Şimdi hemen başka bir yere gidelim. Bu sefer bir tane partiye gitmek istiyorum. Bu arada arkadaşlar aslında bu videoyu dün çekmek istiyordum. Çünkü dün sevgililer günüydü. Yani sevgililer gününe özel böyle bir video yapmak istedim ama yapamadım. Neyse, bugün yaptım. Şimdi bir tane partiye gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane partiye geldim. Bakalım burada bana eşlik eden olacak mı? Hemen hareketimi yapayım bakalım. İnsanlar ne tepki verecekler? Şurada durmak istiyorum. Ve bekliyorum bakalım gelen olacak mı? Aa, bir kişi duruyor ama ayıcığıyla duruyor. Bakın. Evet, bu arkadaşımız durdu ama ayıcığıyla ona bir tane hediye verelim hemen. Tamam, hediye verebileceğim. Ona bir tane Cabellino Azul verelim. Evet arkadaşlar, buradaki görevimizi de başarıyla yaptık. Şimdi başka bir partiye gideceğim. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir partiye geldim. Evet, yanıma bir kişi geldi. Çok tatlı görünüyor. Bir dakika, tam bakamadım ona. Ceren, çok teşekkür ederim. Evet, Ceren diye bir arkadaşımız bana eşlik etti. Ona çok teşekkür ederim ve ona hediyesini vereyim. Ceren'e ne verelim? Yumi verelim bir tane. Evet, buradaki görevi de tamamladık. Ve kendisine çok teşekkür ediyorum.
Şimdi arkadaşlar bir dakika bakalım Ceren bir şey diyor mu bize? Evet arkadaşlar, Ceren petini çıkardı. Şimdi buradan hemen gidelim ve başka bir partide tekrar devam edelim. <laughs> Mina arkadaşlar. Neredesin? Heh, şimdi oldu. Evet, Mina kalbi tamamladı. Ona hemen hediyesini verelim. Bakalım ne tepki verecek, çok merak ediyorum. Evet. Ona bir tane sırlar ayıcığı verelim. Bakalım ne tepki verecek. Aa, o da bana hediye verdi. <laughs> Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, bu partideki görevimizi de tamamladık. Şimdi hemen başka bir tane partiye gidelim. Aa, bir kişi yaptı. Kim yaptı? Çok teşekkürler. Sana hediyem var. Evet, sana bir hediyem var. Şimdi hediyeni verelim. Aa, az önce bana birisi rakun vermişti ya, buymuş arkadaşlar. Evet, ona da umut ayıcığı vereceğim. Evet arkadaşlar, buradaki görevimizi de tamamladık. Şimdi başka partiye. Aa, evet, birisi geldi yanıma, Zehra. Zehra'ya çok teşekkür ediyorum. Ve bir arkadaşımız daha geldi. O da neymiş adı? Meyra sanırım. Evet, ikisine de çok teşekkür ediyorum. Hediyem var diyeyim ve bir yere gitmesinler. Sırayla onlara hediye vermek istiyorum. İlk önce Zehra'ya çikolata ayıcık verelim. Evet, Meyra'ya da diğerini verelim ve son olarak Bruce kalacak. Bakalım Bruce kime gidecek? Bu arada arkadaşlar onlara söylemek istiyorum.
Evet, bakalım inanacaklar mı? Evet. Evet. Söyledim, ben Pera yazdım. Bilmiyorum inandılar mı ama.
Şimdi son
Partimize geldik. Bakalım burada kim eşlik edecek bana ya da eşlik eden olacak mı? Çok merak ediyorum. Hatta şuraya mı çıksam? Bilmiyorum. Yok, şurada durayım ben. Evet, burada bir sürü kişi var. Bakalım kim bana eşlik edecek ve Bruce'u kim kazanacak? Şimdi ben pozumu veriyorum ve bekliyorum burada.
1 hour later.
Miyav, acaba sen mi bana eşlik edeceksin? Ve eşlik etti gerçekten. Miyav, gördüğünüz gibi bana kalp yaparak eşlik etti. Bir daha yapsın. Evet. Miyav kalbi tamamladı. Ona teşekkür ediyorum. Ve Miyav'a hediyesini vereceğim. Çünkü hak etti. Hemen yanına gidelim. Neredesin Miyav? Arkadaşlar Miyav kaçıyor. Ha, burada. Ona bir hediyem var diyeceğim. Sana bir hediyem var Miyav. Evet, Miyav'a hediyesini verelim hemen. Sana bir hediyem var. Teşekkürler diyeyim ve hediyesini vereyim. Bakalım ne tepki verecek. Neden diyor. Kalp yaptığın için. Kalp yaptığın için verdim Miyav. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi Miyav petini çıkarmış ve binmiş. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.